Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Typoman çekiyoruz. Evet, başladık şimdi ve ilk turdan başlıyoruz. Hemen select chapter. İlk chapter'ımıza geldik. Şimdi ilk bölümden daha bilmem kaçıncı bölüme kadar gideceğiz. Evet, bizim karakter kafası o galiba. Yanlışlıkla Red V dedim. Baştan başlayalım. Yanlışlıkla Red V dedim de. Evet, kafamız bir O. Go. Hadi hadi. Gidiyoruz. Bakalım gövdemiz, kolumuz, bacaklarımız ne zaman gelecek? Bekliyorum hala. Drop. Drop. Aha, bir tane köprü. Tamam. Aa, bu galiba göz. Evet, göz. Yay gibi zıplıyor. Yay burcu olanlar yoruma yazsın. Bakalım kimmiş görelim. Kimlermiş daha doğrusu. Aha, bu da bacaklarımız. Kaldı kollarımız. Haydi bismillah. Kolumuzu bulmam lazım. Aha, kol burada. Oo, ama diğer kolumuz nerede? Galiba diğer kolumuz yok. Tamam, ilerliyoruz. Aa, H. H. Ben bunu alalım. Attık gitti. Atamadık. Bir daha attık. Bir nerede beni gelemedim. Aman boş ver. Oh, o neydi?
Evet. İlk bölümü yapalım. İkinci bölümü de diğer videoya saklarız. Yani bu bölümlü bölümlü. En baştan söyleyeyim de. Aha, diğer kolum. Lan diğer kolumu ver. Hayır. Al diğer. Ha, ha, aşağı düştü. 10. Bunlar bir işe yarar. Tamam, üste çıkıyoruz. Allah, o ne? Bayağıdır da video atmıyordum. Video atmak iyi oldu. Run, koş diyor. La neydi? Boss geldi. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi bundan kaçmamız lazım. Galiba. La. Bismillah. Diye çabuk. Oğlum boş ver şunu, önemli değil. Doom is chains minion. Bla bla bla. Bir şey anlatıyor. Anlatıyor da boş ver. Kaçtık ah. Oo, oldu, zor zor zor. Öylesine zor dedim ama boş ver. Boş ver. Craft new words. Craft new. Evet. Tamam. Down. Aa, yanlış. Arkadaş niye olmuyor bu? Şunu en başa. Şöyle. What? Ah. Down, evet. Yanlış yapıyormuşum da. Tamam. Burayı da iyi gidiyoruz. Allah. Ne be böyle. Tek kol olmak da zor. Ama yine de yaşar bu Typoman karakterimiz. Buna diğer bölüm isim takalım. Yorumlara yazın nasıl bir isim olsun. Ona göre ismi bulacağız.
Arkadaş. Evet. Tamam. Hemen aldık bunu. Attık şöyle. Hop. Birleştirelim. Turn. Tamam, güzel gidiyoruz şu anlık. Bu iki bölümden çıkar ya. İki bölüm çıkar diye düşünüyorum. Tabii ne kadar uzunsa ona göre. İşte gidelim mi? Gidelim, hadi gidelim. Niye işimize yarayacaksa. Merak etme. Ha, boş ver. Almışızdır. Belki önceden oynamışımdır. Pek hatırlamıyorum ama. Hop. Atladık. Hop, yemezler. La. Ne? Yine mi geldi bu? Sen nereden geldin sorması ayıp. Abisi. Koş koş çabuk. Geliyor. Aa, iki tane oldular. Yeter. Üç tane olmayacak eşya. Üç tane oldu. Hayır. Ne? Ne oluyor? Bu ne? Tövbe estağfurullah. Beni kurtarmaya geldi abla. Ablamız bizi kurtarıyor. Aa. Tamam. Bu da ikinci bölüm galiba. Bu da ikinci bölüme kalsın. Videomuz birazcık kısa sürdü ama görüşürüz ve bay bay.